Ne konuda?
Gel Türk bayrağını şöyle alayım ben şöyle sallayayım.
Ha şu büyüğünü al ya.
Abi.
Salla be.
Evet.
Yere değdirmeyelim.
Aa, tabii Türk bayrağı yere değmez.
Bayrak bizim onurumuz, gururumuz, şerefimiz.
Evet, onurumuzdur abicim. Nasılsınız abicim?
Teşekkür ederim.
Nasıl işler güçler nasıl?
İşler şu an için bir şey diyemiyorum. Allah bereket versin. Gurbetçilerimizin sayesinde 3-5 kuruş yine kursağımıza bir ekmek parası giriyor. Allah onlardan razı olsun.
Amin diyorum.
Türkiye'nin var ya durumu zaten kötü biliyoruz. Ekonomik olarak kötü. Sosyal olarak kötü. Ama gurbetçilerimiz bir nebze de olsa Türkiye'ye bir canlılık veriyor. Onlar da aramızdan, her şeyden önce aramızda görmek bizi mutlu ediyor. Çünkü gurbetçilerimiz insanlara vatan, millet, toprak, devlet gerçekten de saygısını hatırlatıyorlar.
Çok güzel konuştun abim benim. Çok teşekkür ederim abi.
Onlara çok teşekkür ediyoruz.